Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Xiaomi Redmi 12 Pro 5G arka kapak nasıl değişiyor onu sizinle paylaşacağım. Arka kapağı değiştirmeden önce cihazı incelemeniz gerekir. Cihazı iyice inceledikten sonra birkaç tane videoda izleyin. İzledikten sonra hemen değişime başlayın. Arka kapağı değiştirmeden önce arka kapağı iyice ısıtmanız gerekir. Peki neyle ısıtabilirim diyorsanız hava makinesi var şöyle. Hava makinesi yok ise saç kurutma makinesi sıcak kademe getirerek ısıtabilirsiniz. Hemen makineyi açalım. Evet, şöyle makineyi açıyoruz. Kenarlardan dikkatli bir şekilde. Arka kapak zaten kırılmış. Nasıl olsa değişecek. Fakat yapışkanlı olduğu için bir de filmler var. O filmlerin kopmaması için de batarya zarar verilmemesi için iyice ısıtmanız gerekir. Evet, bu da yeni kapağımız. Şu beze zarar vermeyecek şekilde makineyi ayarlamanız gerekir. Evet, yeterince ısı verdikten sonra şöyle bir aparatla dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak arka kapağı yavaş yavaş sökeceğiz. Fakat elindeki aparatı fazla içeri daldırmayın. Çünkü ara filmler var. Power tuşun filmleri var. Onlar kopmaması için fazla içeri daldırmayın.
Evet, gördüğünüz gibi elimizdeki aparatı fazla içeri daldırmıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı söktük. Şurada gördüğünüz gibi power tuşu filmi var. Şurada kamera var. Onları zarar görmemesi için dikkatli bir şekilde elindeki aparatı fazla içeri daldırmadan sökmeniz gerekir. Bir de şu lens kısmını çıkarmamız gerekiyor. Onu da ısıtmanız gerekir. Çünkü takacağınız kapakta bu lens kısmı olmadığı için onu eski kapakta çıkarmanız gerekir. Evet, gördüğünüz gibi lensi zarar vermeden çıkarabildik. Şimdi yeni kapağın takmak için şu koruma jelatini çıkarmamız gerekir.
Evet, şimdi lensimizi de takmış bulunmaktayız. Şimdi yapışkanı getireceğiz. O yapışkanı versene bana Murat. Hangi yapışkanı? Yeni olan. Ekranlarda kullanmış olduğumuz B7000 ya da T8000 yapışkanları kullanıyoruz. Evet, bunları kullandığınız zaman ilerleyen zamanlarda arka kapağı sökmek istediğiniz zaman ısı gördüğü zaman yapışkanı gevşiyor. Tekrar zarar görmeden çıkarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, sadece kenarları ince bir tabaka yapışkanı sürüyoruz. Sakın 505, 404 ya da Bali tipi kullanmayınız. Çünkü onlar yapışkanı ısı görse bile sökülmez. Ya kırılır ya zarar görür. Bilginiz olsun. Peki bir cihaz açıldığı zaman nasıl belli olur? Hemen onu da size anlatayım. Şurada gördüğünüz gibi bu cihaz daha önce açılmamış. Arka kapağı açılmış ama şu görmüş olduğunuz soket kısmı açılmamış. Şurada etiketi üstünde hala. Ama arka kapak daha önce açılmış. Çünkü burada yapışkan izleri var. Hani ilk defa arka kapak sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Bilginiz olsun. Benim kolay sökmem sizi yanıltmasın. Biraz daha zor sökülebilir. İlk defa sökülüyorsa bilginiz olsun. Yapışkanla işiniz bittikten sonra kapağı kapatmanız gerekir. Çünkü açık kaldığı zaman bir daha kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Şu kenarlarda da yapışkan var fakat o yeterli olmuyor.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda yeni kapağı takmış bulunmaktayız. Taktıktan hemen sonra kaç tane lastikle sarmanız gerekir. Çünkü vida tutmadığı için yapışkanla, yapışkanın sağlıklı bir şekilde yapışması için lastikle çevirmeniz gerekir. Bu cihaz yurt dışı bir cihazı. Eğer ki orijinal olmuş olsaydı şu e-mail kısmı da kapakla atmayınız. Başkalarının eline geçerse bunu kullanabilirler. Bilginiz olsun. Yurt dışı ama gene de takayım gene. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi 2-3 lastikle çevirdikten sonra videoya son vereceğiz. Şöyle lastikle çevirmeniz gerekir. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak her zaman sizlere en doğru şekilde yönlendirip ve bilgi verilmektedir. Bilginize arz edilir. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.